Merhaba arkadaşlar, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mafia Definitive Edition'ın Türkçe yaması nasıl kurulur ona bakacağız. Size beş yüz kilobaytlık bir dosya vereceğim arkadaşlar. RAR'dan çıkardıktan sonra sizi böyle bir şey karşılayacak. Bu dosyayı arkadaşlar kopyaladıktan sonra oyunun kurulu olduğu dosyaya gidiyoruz. Ben Xbox Game Pass'ten oynuyorum. Maf-, Mafya oyununu buradan buldum. Buraya geldim. Content'e geldim. Arkadaşlar oyun klasörünün içine girdikten sonra yapıştır diyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Ondan sonra Xbox'ıma giriyorum. Nereden indirdiğimi de görün diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada Mafya'ya tıkladım ve açılmasını bekliyorum. Yamayı yapan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Takıldığınız yer olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen Türkçe olarak zaten oyun bizi karşıladı. Bu arada Türkçe yamayı kurduktan sonra altyazı bölümünden altyazıları açmayı unutmayın. Bu Türkçe yamalar Türkçe seslendirme değil. Sadece altyazı ekliyor. Bazı arkadaşlar önceki videolarda sormuşlar. Evet, gördüğünüz gibi Enter tuşuna basarak başladık. Evet, menümüz geldi. Gördüğünüz gibi ayarlar, hikaye, çıkış, her şey var. Gördüğünüz gibi görüntü kısmına giriyorum. Her şey burada. Kendiniz ayarlayarak oyununuzu özelleştirerek oynayabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, oyunlu kalın.
Dünyanın oyun haritası burada. Her hamlede zafer, her bir seviyede şan şöhret. Joystickler havada, ekranlar par.